Hanımlar beyler, Muhabbet Kralı devam ediyor. Sevgili hocam İlber Ortaylı ile Nevşin Mengü'yü ağırlıyoruz.
Le kral de muhabbet.
Siz rek reklam arasında e, kaynatıyordunuz.
Biz kaynatıyoruz hocamla.
Peki e, bu ne diyorsunuz İsrail'in e, Lübnan'da ateşkesi onaylaması
Mesela
E bunun üzerine
meselesini?
e artık onaylayamayacak hali kalmadı
çalışılıyordu.
Evet.
çünkü.
Hayır ama bir şey de kalmadı ki. Bir şey kalmadı ki.
Ha?
Sen Gazze'de taş taş üstünde kalmadı.
Yok, alev kalmadı değil.
Evet.
E, ondan sonra Lübnan'da da e, Beyrut'un güneyinde bütün şeyi indirdi. Şii mahallesini indirdi. Zaten bir şey kalmadı. Yani İran e, projesi ne varsa indirdi. Geri bir şey kalmadı ki zaten. Ne yapacak artık?
İşte Şii mahallesi zaten e, Maroniler ve Dürzilerle arası hiç iyi olmayan bir takımdır.
Güney Be- Beyrut.
E, onların e, arasındaki o münafereti de, örtülü münafereti de İsrail yardım etti açığa çıkarmaya.
Ne demektir efendim münaferet?
Bir münaferet karşılıklı nefret beyefendi. Yani aa, yani <laughs> Aa, bilhassa orada oluyor beyefendiciğim ya.
Vay. Karı koca arasında olur mu efendim? Yani karı koca arasında olan şeye de münaferet denir mi?
Muha muhabbette olduğu gibi söylerlerse de münaferet de oluyor. Neyin ne olduğunu kendileri de şaşırıyorlar.
Evet.
Bu iş münazaa ve müzayakaya dökülerekten karşılık müzayaka birbirleriyle çatışmanın şeyine gidiyor.
Müzayaka nedir? Ha.
Ondan sonra mahkemeye gidiyorlar. Yani karşılıklı olarak mesele muhakeme bile edilmeden boşanmalarına karar veriliyor.
Evet.
Bitti. Bu kadar basit. Yani evlilik daimi surette Arap fiil çekimi kurallarının tatbik edilmesidir.
Efendim neler öğreniyoruz? Evet. Siz kullanır mısınız sevdiceğinizle aranızda bizim,
Anlaşıldı mı?
Münaferet mi?
bizim aramızdaki bu münaferet ne olacak?
Yok, ilk kez duydum münaferet şeysini.
Ama gördüğünüz gibi müzayaka hali.
O daha evlenmemiş.
Ben ben muhabbet e, yanlısıyım.
O evlenmemiş daha. Onun için münaferet olmaz
Ev, ev, evlenmeyenler arasında peki.
Münaferet olmaz.
onlarda.
Peki şimdi e,
Olsa olsa mübalağa olur.
abi mübalağa.
Mübalağa böyle yükseltme, izam etme
Evet. Mübalağa demiyoruz, mübalağa mı diyoruz?
diyebilirsin.
Diyebiliriz.
Diyebilirsin, mübalağa diyebilirsin.
Diyebiliriz.
Gayı telaffuz etmezsen ga'dır, doğrudur.
Evet, evet. Okey.
O olur. Ondan sonra mübalağa olmazsa işte mübalağanın dışında bazen şey de olur. E, müzakere olabilir.
Müzakere olabilir, evet.
Bazen zikrederler karşılıklı.
Evet.
Sonra başka türlü olabilir, mukatele olabilir.
Mukatele de güzelmiş.
Kıskandıkları zaman artık birbirlerini vururlar.
Evet.
Karşılıklı katletme olur.
Evet. Muka, mukatele, evet, mukatele güzelmiş.
Güzel, katele, katil, maktul, mukatele.
Evet.
Anladın mı? <laughs>
Bayılıyorum.
Darabe, darip, madrup, mudarebe, karşılıklı dövüşme.
Şimdi hemen...
Bunların hepsi Türkçe'ye çevrilir.
Evet, çok da güzel.
Arapçayı çevirebileceğin yegane lisan Türkçedir. Onun için Türkçe ile felsefe yapılmaz diyenler yalan söylüyor. Beyniniz yetmezse yapamazsınız.
Doğru.
Lisan yeter.
Kavramlardan haberiniz olmazsa, dil bilginiz olmazsa yapılamaz.
E tabi ya lisan birinci sınıf yani elin Arabı Yunanca'yı çevirmiş de fıstık gibi sen niye çeviremeyeceksin mesela, değil mi?
Evet.
Yani.
Ee, bu.
Hocam şu Middle East'te hemen Trump'tan döneyim mi birkaç not okuyarak sizlere de e, söyle.
Geldik. Trump Middle East'i biliyor mu acaba?
Ama şöyle yapıyor.
Yeni damadı şey, biliyor musunuz, en küçük kızı Tiffany bir şeyle evlendi.
Ha, bir Yahudi çocukla evlendi.
Yok, o öbürü. Jared Kushner şeysi, o öbürü.
Ha, Kushner.
Bu küçük kızı Tiffany de bir,
Bu, bu sizin komşudan bahseder gibi ikinizin.
artık o kadar samimiyiz.
E bunlar Amerikan culture. Hepsi kendilerinden zannediyor.
Ay, ay,
Tiffany şeyle evlendi. Bir Lübnanlı Hristiyan ailenin oğluyla evlendi.
Ha, o
ay.
Meşhur bir iş adamı.
akıllı seçim yapmış.
Yani şu anda
Evet.
He.
Nişantaşı'nda kapıcı durduğumu hissediyorum. Evet.
<laughs> O akıllı bir kızmış o maşallah.
O onunla evlendi. Lübnanlı böyle çok zengin bir şey aile.
Kızın akıllısı Lübnanlı'nın iyisini alır ha.
Hmm. Onun için diyorlar ki adam da Lübnan siyasete bayağı etkin bir adammış.
Ha.
Ee, şeyde Financial Times'da uzun bir makale vardı bununla ilgili de.
Bak gördün.
Dolayısıyla hani orası üzerinden de, çünkü öbür geçen seferde İsraillileri Araplarla aynı masaya Jared Kushner oturtmuştu ya, bunun öbür damadı. Bu İbrahimi anlaşmaların mimarı. Diyorlar şimdi böyle bir damadı var diyorlar. Adam damatlar yönünden şanslı bak. Herkes o
Evet.
Tabii canım, tabii tabii.
kadar şanslı değil damat yönünden.
Bilinçli gibi bu konuda, evet.
Tabii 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 tabii.
Peki e, bu e, Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail...
Öyle.
Kadın yönünden de şanslı.
Bir...
Öyle, öyleymiş.
Yani kadını tuttular porno yıldızı falan. Hayır, efendi bir kadın.
Bu kadın yok, eski o Slovenya'da şeymiş, kayak şampiyonuymuş ya.
Hangi kadın?
Her şey var ve kadında olmayan bir şey ki çok şey katiyen bir kitlenin, <laughs> medyanın karşısına çıkıp çap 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 konuşmuyor.
Doğru.
Konuşmuyor.
Yani bu, bu çok önemli bir şey.
Doğru.
Yani öyle bir adam için felaket olabilir.
Evet.
Çünkü kendi ağzından çıkan lafı duymuyor yani.
Tabii.
Bir de bir First Lady'den girerse iyi felaket olurdu ama yani.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz. Adamın en büyük avantajı o.
<laughs> Yani.
Hanımları iyi seçiyor. İlk hanımı da işini çekip çeviren, toparlayan bir kadın ya.
Tamam. Peki Efe Hoca'ya diyemiyorum
Biz Trump'tan
All right.
sana bakarak. Sonra yine ay, Trump'tan bahsedeceğiz de bunun, şimdi bu Trump'ın şu açıdan hocayı tasdik etmek lazım.
Yeah.
Ee, İsrail Büyükelçiliğine e, Arkansas valiliği yapmış bu Mike Huckabee.
İşte tam bir numara. Rezalet.
Evet, şimdi bu adam,
Zannediyor ki bütün İsrail'in çok hoşuna gidecek Aber nein.
şimdi bu e,
Hiç o memleket Böyle numaraları hiç yutmaz. Ve o memlekette her zaman senin bildiğin standart mutasip, standart bağnaz, standart kavgacının yanında başka tipte durur böyle yanında.
Hı.
Oraya böyle herifi büyükelçi yoklamakla aman da bize ne cici çocuk geldi demez kimse. Kimse der de hepsi demez.
Demez.
Çok aptalca bir politika işte, o kadar işliyor kafası.
Şimdi bunun a, maksadını da e, anlatan bir şey. Mike Huckabee, Orta Doğu özel temsilciliğine kamuoyunda emlak zengini olarak tanımlanan e, Steven Witkoff.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi söyleyeceğim. Bence bu Trump'ın ilk atamalarına çok yük boş ver.
Bakmayalım mı?
Neden? Çünkü e, bu böyle heyecanla bir bu ilk şeyinde de böyle yaptı. Atıyor atıyor değiştiriyor bu. Bu bir şey.
Hı.
Üç ay sonra bunları değiştirebilir bu. Yani bu bir. iki bunlar senato onayından geçecek.
Hı.
Mesela e, Gaetz diye bir adam atayacaktı ya e, Adalet Bakanlığı'na.
Olmadı o.
Adamın şeysi çıktı. Daha önce meclis üyesiymiş. Hakkında bir araştırma komisyonu kurulmuş. Çünkü on sekiz yaşın altında bir kızla münasebette olması, işte kızı pazarlama falan acayip bir şey. Mesela onu hiç senato oylamasına girmeden Cumhuriyetçiler ağırlığını koydu.
Elediler.
Çek bunu dediler. Çektiler. Onun için çok bunları güzel. Şöyle bir şey yapıyor Trump. Bak şimdi her e, otokrat eğilimli lider, hiç kimse tek başına lider olmaz. Bir kadroyla olursun. Şimdi bu adam da bir kadroyla Cumhuriyetçi Parti'de bir sulta kurdu değil mi? Magacılar.
Hı.
Şimdi başından beri bunun yanında duranlar. Onları ilk etapta bir ödüllendirmesi lazım. Şimdi kendisiyle duranlara, kendisine destek verenlere, işte siyaseten, maddi olarak falan bunlara bir koltuk vermesi lazım. Şu anda onu yapıyor. Sonra olmaz değiştirir yani. Ne olacak? Öyle bir istikrarlı. Kaç bakan değiştirdi adam ilk iki bin on altıda da geldiğinde. Çok böyle heyecanlanmamakla. Girecekler, bakacaklar. Bu sefer tabii çok savaş var.
Musk'ı da kolayca harcayacak mı mesela?
Kolayca harcıyor. Ya bak, harcar. Çünkü önemli olan kendisi. Adam başarılı olma. Adamın bir şey. Adam sevilmek istiyor. Bak adamın böyle bir hasta. Ben herkes çok başarılı desin. Herkes beni çok sevsin. Çok sevileyim. Ben Elon Musk'a da bunların ters düşeceğini düşünüyorum. Sinir olacak mı bir yerden sonra?
Hı. Hı.
O da büyük bir sıkıntı şimdi.
Ne yapacak Elon Musk mesela, yüzde yirmi beş adamları besleyecek öyle mi? Alttaki yüzde yirmi beşi besleyecek.
Elon Musk mı? Elon Musk tersini söylüyor da keseceğim diyor.
Hayır, yüzde yirmi beşi o toplumun aç.
Ya onun bir... Evet.
Aç yani düpedüz şeyin subsistence level'ın altında. Ve laf bizim değil mesela Bernard Lewis gibi muhafazakar, kapitalist görüşlü bir adamın lafı. Bu dedi, bu kompozisyon dedi, Clinton seçildiği zaman inşallah düzelir dedi. Çünkü dedi endüstriyel bir cemiyet için utanılacak bir cehalet yüksekliği var burada dedi. Okuma yazma bilmiyor insanlar.
Yani bu, bu yapıyı değil mi değiştirecek? Yani sevimli olması için o herifin Amerika'da buralarla oynaması gerekir. Yani o Rönesans devrinde bir Fugger vardır Almanya'da. O ilk sosyal şeycidir, yatırımcı. Yani müthiş banker, imparatoru kazıklıyor, orduları besliyor, madenleri alıyor, bilmem ne. Muhasebe bilmeyen adamını Venedik'e yolluyor. Muzaaf muhasebe sistemini öğreniyor falan. Öğretiyor onlara. Neyse. Ama adamın ilk yaptığı iş bugün Augsburg'da, bugün bile kocaman bir mahalledir Fuggerei. Lojmanlar yapmış yani. İki odalı küçük küçük evler. Yani yani bu, bu böyle bir şey yok bu heriflerde yani yok.
Tersini yapacak Musk.
Başka şeylere veriyor bir sürü şeye, operaya, şuna buna falan bazen. Ve Amerikan toplumunun bağış yapan zenginleri genellikle de Yahudilerdir. Hep ona dikkat edin. Yani herkes yapar. Hiçbir şey yapmasa herif bir yerin asansörünü karı koca şey yapar, yaptırır. Bu bir önemli bir yatırım sayılıyor. Yani bunları böyle bir heriften ne yapacak? Ben merak ediyorum. Bak şimdi kavga çıkarıyor.
Bütün dünya merak ediyor şimdi.
Bakanların işine karışıyormuş. Hödüğünde biri. Yani sen.
Bütün dünya merak ediyor. Göreceğiz ne olacağını ama işte ben o atamalara çok e, yani geri de alamıyorum.
Evet yani. Evet. Dışişleri Bakanı nedir bu herifin yani? Şimdi oradaki o karavanın altında.
Rubio fena değil.
Ha?
Yine Rubio şey oldu. Hani iyi, o biraz mantıklı bir tipti, magacılardan değil.
Evet öyle mi?
Daha mantıklı, siyaset tecrübesi olan bir tip. Hani ona olumlu diyorlar falan. Şimdi bir yirmi Ocak'ta gelsin bakalım ee, ne olacak. Burada en bekleyen İran tabii bunu. Şimdi ne yapacak bu acaba? E, bize yeniden yaptırım gelecek mi falan diye.
İran'ın kendi ne yapacak o da ayrı bir şey.
İran bitik. İran bütün bu Orta Doğu orası burası diyorsa bütün savunma stratejisini değiştirmesi lazım. Çünkü İran'ın savunma stratejisini,
Nedir?
Hmm.
doktrinini değiştirmesi lazım.
Hmm.
Çünkü İran'ın bizim bir anladığın gibi bir ordusu yok. Yani hava kuvvetleri yok. Eski Şah zamanında Amerikalılardan kalmış uçaklar var. Uçağı yok adamların.
Hmm.
Kendi milli uçaklarını yapacaklarını hep iddia ediyor. Olmadı, çıkmadı. Ruslar bize Sukhoi satacak diyorlar. Onları bir türlü Ruslar görmedik falan. Doğru düzgün deniz kuvvetleri de yok. Onun için ne var? Bunlar hep işte Hamas gibi, Hizbullah gibi grupları finanse ediyor onun yerine. Çevresinde bir şey oluşturuyor kendisine. Kendine bir güvenlik kalkanı oluşturmuş. Ee, bu tip grupları e, şey yaparak, besleyerek bunları bir milis güç gibi kullanıyor. Etrafındaki ülkelerin siyasetine ağırlığını koymaya çalışıyor.
Hmm.
Irak'ta da öyle. İşte Lübnan'da da öyle hakeza falan. E şimdi ne oldu? Aslında İsrail bunun savunma şeyini yıktı, doktrinini yıktı.
Evet.
Hamas'ı yerle bir etti, Hizbullah'ı yerle bir etti. Şimdi İran'ın kendisine yeni bir doktrin kurması lazım. Bunu nasıl yapacak? Ruslarla nasıl yapacak? Ruslar bitik. Şimdi bizimkiler atıyor, tutuyor. Batı öyle çöktü, böyle çöktü.
Tamam, peki karşısında yani bir şey olacaksa global konfrontasyon, biri bu ucun bir ucunda Çin yoksa başka bir şey yok şu anda ortada. Yani İran mesela İsrail'i öyle vuracak böyle vuracak.
Yani Çin'le mi devam edeceksin?
Ya neyi vuracak? Elindeki balistik füze sayısı belli. Ekonomisi belli. Yani İran riyali yerlerde. Enflasyon uçmuş gitmiş. Neye neyi vuracak? Adamın ne ekonomisi var, ne hava gücü var, ne doğru düzgün deniz gücü var adamın. Yani Basra Körfezi'nde hepi topu yapabildiği hocam o küçük şeyleri, çok küçük küçük şeyleri ne derler ona, deniz vassallarını intihar şeysi gibi kullanmak, kamikaze gibi kullanmak. Bu böyle bir savunma stratejisi var adamın. Şimdi aslında burada sıkışan bu. Onun içinde işte Arap dünyası sessiz, Allah'ım neler oluyor? Arap dünyası bundan sessiz abicim, bunu anlatamadık. Çünkü Arap dünyası, Arap dünyası e, İran'ın bu bölgede böyle ağırlığını koyması, e, kendine göre rejim dizayn etmesini istemiyordu Araplar.
Araplar İsrail'i sevmez mi bilmem ama Filistinlileri hiç sevmezler. Hiç sevmezler. Ha.
Dolayısıyla da uzaktan izliyorlar. Heh diyorlar, İran'ın beli kırılıyor.
Ha.
Bizim de işimize geliyor.
Ne?
Beli kırılıyor.
İran'ın beli kırılıyor diyorlar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla Körfez Arapları, Suudi Arabistan bunu böyle izliyor. Şu anda bu olanlar maalesef Bin Selman'ın işine de geliyor. Tabii ki sonuçta kendi kamuoyunda bir e, insanlar hani anti-İsrail sentiment de var. Ve tabii ki bir tepki de var.
Evet.
O tepki olduğu için işte geçen hafta katıldığı bir toplantıda ya dedi burada bir, bir soykırım falan.
Söyledin.
Ama birebir görüşmelerinde bunu Bob Woodward, Woodward yazdı, The War diye bir kitap yazdı en son. Orada şey demiş adam Amerikalılara, ya benim umurumda değil Filistin'de ne oldu.
Evet.
Diyor ki bunu bitir diyor. Yani herkesin istediği şu anda şu. Ne tamam anladık, vurdun, Hizbullah'ı da vurdun, bitirdin, Hamas'ı da bitirdin, tamam. Artık bu konu kapansın Orta Doğu'da. Bu kapansın, biz önümüze bakalım, biraz zaman geçsin, bu ticaret anlaşmaları imzalansın falan. Herkes önüne baksın.
Herkes kardeş kardeş olsun ama işte o olmuyor.
Onu bekliyor herkes.
Aslında size söyleyelim. Bu Suriye diye bir identite yok. Yok idi zaten. Yani birinci harpten sonra Fransa'nın Suriye'si bu. Suriye adı coğrafya olarak bile çok oturaklı değildir. Yani boyu, eni, kapsadığı yerler <clears throat> hep idari olarak bizim Halep'imiz, Şam'ımız, Cebel'imiz falan vardı.
Hı.
E, Romalıların da öyleydi. Şeyleri, Antioch ayrıydı bilmem ne falan. Yude'ye ayrıydı, Galile ayrı bilmem ne. Bütün o bölünmeler. Şimdi burada e, etnik gruplar var. Bu etnik grupların içinde en tutarlısı Suriye'de aralarında şu veya şey dayanma olan, tenasüt olan insanlar e, Nusayrilerdir. Nusayri Alevileri. Bu burada bunlar e, Nusayrilerdir. Nusayri Alevileri.
Bu burada kıyıda bir Suriye kurulur yani şey olarak esas itibariyle.
Lazkiye çevresinde diyorsun.
Evet, Lazkiye ve şey, bana kırk sene evvel sorduklarında bu ne olacak diye bu, bu Esad gitmez buradan dedim. Yani <laughs> büyük bir şey değil keramet, çünkü en bir yeri dayanan o yani, o adamlar için o lider o. Esad ailesi bizim sınırlardadır.
Bir nüfusa dayanıyor, bir tabana dayanıyor.
E tabi yani bir dünya şeyine dayanıyor. Bir dayanışma var bir şey aralarında. E bu bura kalır. E bir, bir, bir Maruni var, bir şey var. Birleşiyor onlar aralarında. İşte şimdi öbürlerinden farklı olarak Dürzilerle başkent Cunya olacak. O çok açık yani. Çünkü Beyrut'tan artık korkuyorlar barut deposu diye. Orada da o Şiiler kalır. Nasıl kalır? Yani çok enteresan bir şey. Çünkü herifler sadece silahlı falan değiller. Yani bunlar aynı zamanda kapitalleri var ve işletmeyi biliyorlar. Para sahibi olan adamlar artık Robin Hood olamazlar yani. Geç olabilir.
Ee, Sayın Yönetmenim, bir e, Orta Doğu haritası alamaz mıyız?
Alırız.
Ortalama bir Orta Doğu haritası alsak, hatta e, kar, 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 e,
Evet ki ben de sopayla çıksam herkes gibi böyle.
Hocam evet.
e, kar,
<laughs> Sopayla.
Bize birer sopa verin.
karşımızda karşımızda görsek. Ben de şunu ben, ben de hazır yeri gelmişken e, şunu sormak isterim. Şimdi İkinci Dünya Savaşı'nın başlıca nedeni Birinci Dünya Savaşı'nın bitmemiş olmasıydı.
Evet. Evet.
İkinci Dünya Savaşı'nın da bitmediği bölgelerin en önemlisi herhalde bizim Orta Doğu dediğimiz
İkinci Dünya Savaşı'na bu Orta Doğu girmedi biliyorsun fiilen.
girmedi ama orada hı, lütfen.
Nasıl girmedi biliyor musun? Çok komik örnekler var. Bana rahmetli Neslişah Sultan anlatmıştı. Aynen böyle. Ayol diyor, Alamein cephesinden esir mi düşmüş? Cephe gerisinde mi ne kalmışlar diyor bir takım Alman subay ve askerleri diyor bir takım. Heriflerin giyecek bir şey de yok diyor. Sarı kafalı, üstlerinde Alman üniformasıyla çarşıda dolaşıp duruyorlarmış Kahire'de diyor. O zaman orada yok.
Hı hı hı.
Hanedan ve bu, bu <laughs> doğru bir olay. Yani insanların kim ne üniforma giyiyor, orada ne dolaşıyor ondan haberleri yok. Yani yüz kilometre ötede bile değil savaş var.
Konuyla alakaları yokmuş diyorsunuz yani.
Yok mesela Suriye, evet orada bir Raşit çıktı işte. Darbe yapacakmış, Alman taraftarıymış, yok bilmem e, işte ne bileyim e, Ürdün'de Alman taraftarı diye şeyin karısı kocasını suçladılar. Bana kalırsa doğrudan doğruya bizim e, ressamımızdan dolayı oldu bu.
Hangi ülkeler yapay, hangileri gerçek? Böyle ayırabilir miyiz?
Yapayı gerçeği yok. Hepsi yapay, hepsi gerçek. O sınırlar Madame Gertrude'un Kendi aklınca şu aşiret.
Peki bakalım buraya.
Bak şimdi mesela o eline sopayı burada göremezsin onu.
Niye tam olarak göremedik?
O kadın biliyor. Bu böyle. Buna e, kendi parasıyla bu belediye reisinin kızıydı biliyorsun ve Çelik Kralı'nın kızıydı Gertrude Bell.
Hı. Hı.
Yani bu mesela kendi
Ya Suriye'yi, Irak'ı falan niye görmüyoruz? Niye böyle bir şey görüyoruz?
e, görüyoruz işte çizgiler var orada, evet.
Görüyoruz aslında, çizgilerimiz var, evet.
Yani kervanı diziyor kadın, köy köy, şehir şehir, kasaba kasaba, aşiret aşiret geziniyor. Farkına varıyor yani varmamak diye bir şey söz konusu değil. Şimdi bunlara göre burada sınır çizemezsin. Bunu herkes çizse saçmalar. Irak öyle, Suriye öyle. Böyle sınır olur mu çölün ortasında ne ifade eder? Ama bu oturamamış bu zamana kadar.
Hı.
Bundan sonra kavga olmaz. Bundan sonra bunun bölüşmesi olmaz. Burada bölüşme ve kavga gene kıyıda olur. Bu kıyı Akdeniz'dir.
Evet.
Buraya başkasını sokamazsın. Sokarsan iş biter.
Bu niye niye kırmızı bu? Neyin haritasını aldık şimdi onu anlamadım.
Valla Birleşik Arap Emirliği bu bence hiçbir şeyin haritası değil işte.
Bir, bir garip bir harita bu.
Böyle Türkiye var.
Ya normal bir herhangi bir harita koysak.
Peki şunu söyleyeyim hocam. Arap dünyasında liderlik eskiden Mısır denirdi ya.
Hı hı.
Mısır her zaman liderdir.
Artık o, bir şey söyleyeceğim.
Nedir biliyor musun?
Bence artık o Suudi Arabistan'a kaymadı mı?
Hayır hayır o onlar gelmez.
Neden?
Bak söyleyeyim hayır.
Bence kaydı.
Şimdi Mısır'da her zaman için insan kuvveti vardır.
Tamam.
Yani matematikçisi vardır, filozofu vardır, hekimi vardır, hocası vardır, mimarı vardır, bilmem nesi vardır.
Tamam. Orta sınıfı var yani.
Yani bir kere bunlar vardır. İş adamı vardır. O iş adamı milletler arası ilişkileri yürütür. Araplar bunu nereden öğrenecek? Suudiler falan daha yeni giriyorlar. Onun için orası onun yerini alamaz. Kahire ummul dünya derler. Kahire dünyanın anası. Çünkü o ülkeyi, o Mısır'ı seven sevmeyen Arap, herkes oraya çok sever. Yani Mısır onların atasıdır, anasıdır. Orada neşv-ü nema bulur. Mısır'ı yaşamamış, görmemiş adam hödük sayılır.
Al sana harita diye bak.
Al sana harita diye
Harita diye
Cibuti'sine kadar.
suratımıza çarptılar
geldi işte al.
Cibuti'sine kadar. <laughs>
e, haritayı.
Çak diye bir çaktı. Bu ne yaradı?
Yahu dünya haritası istemiyoruz, Middle East istiyoruz.
Bu dünya değil, bu çok kıyak.
Tamam anladık ya, olsun.
Bu güzel mi?
Tamam.
Buradan şey.
Çok güzel.
Şimdi hocam bizim...
Şimdi şuradan Libya çatı ek, e, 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 şey yapıyor, etkiliyor.
İngilizce ama olsun.
Oradaki insanlar görüyorsun Tuaregler gibi tiplerdir.
Hı.
Aljir'in eteklerinde öyledir. Berberiler vardır, Tuaregler vardır bu Cezayir kalabalığının.
Hocam size coğrafya ve tarih <laughs> hocası olarak size soruyorum.
Evet.
Şimdi Bazı e, sınırlarda böyle görüyoruz ki bidi bidi girdi çıktı girdi çıktı. Onlara sanki doğal sınır, doğal sınır.
Ama o işte o doğal sınır aslında.
Peki bir de cetvelle çizilenler var.
Doğal sınır buradaki değil. Elime sop.
Mesela Suriye.
Efendim defterle sürülen hiçbir şey ifade etmiyor. Bak Suriye'nin, şu gördüğün Suriye'nin doğusu Kürtler yaşar orada.
Hı hı.
Ve bunlara Baas rejimi ve bilhassa Esad kimlik vermez. Nüfus kağıtları yok bunların.
Hı hı.
Bu kadar basit. Yani burada bu adamlar oturur. Ve bunların bir komünite olarak buna rağmen yan taraftaki Irak'takilerden farkı var. Eğitim bakımından da, organizasyon yeteneği bakımından da var. Şurada İran var bak. Urmiye'nin bu tarafından kalkan aşağı inen bir şey. Çok egzajere edilmiş, izam edilmiştir ama orada yaşayan insanlar bambaşkadır. Yani İran'ın böyle seçkin entelektüelleri arasında bunlara rastlarsın yani. Müze müdürü olur, profesör olur bilmem ne. Bunlar bilinir. <clears throat> Bu çok farklıdır. Yani buradaki bu kitle birbirinden. Şimdi buna göre o haritanın değişmesi gerekir. Çünkü etnik yapılanma her zaman dikkate alınmıyor maalesef dünyanın oluşumunda. Ama Arap dünyası kadar da bu konuda laubali çıkmış bir şey yok.
Hı.
Bunu tabii böyle Washington'da yok, Pentagon'da yok, Londra'da falan düzenleyemezsin. Bu yaramaz. Onun için bura böyle kıpır kıpır oynar hep. Çok açık bir şeydir bu. Ama ben size söyleyeyim, her şeye rağmen oturaklı kısım sahildir. Ya bugün üstünde kavga olan yerdedir.
Pınar'cığım, o Gazze'nin önünden bir çekilir misin rica edeceğim?
Yani o kadar açık bu.
Ya biraz kaysanız da biz... E,
Yani
Haritamıza bak.
hocam tekrar bir cahil sorusuyla geliyorum efendim.
estağfurullah.
Yani bu İran'ın sınırlarına, Türkiye'nin sınırlarına bakıyorum.
Onlar oturaklı sınırdır.
Evet, Suriye, Suriye ile Irak sınırını bunu cetveli koyup kim çiziyor o zaman?
Oturaklıdır o sınır. Bert, Bayan Bayan Gertrude Bell Sykes-Picot anlaşmalarına dayanır. Monsieur Picot albay Fransa'nın kendini beğenmiş ukala delegesidir.
Hangi tarihte çiziliyor bunlar? Birinci Dünya, birinci.
Birinci harpten evvel ve sonra o devamda.
Birinci Harp'ten sonra ama.
Evet, mister Sykes de parlamento üyesidir.
Hı.
Özelliği şudur, çocukluktan beri anası babası bunları Orta Doğu gezilerine götürürmüş. Adam içiyor, kadın ne yapıyor bilmem o arada, fakat <laughs> Sykes'ta da böyle bir merak var o dünyaya karşı.
Hı.
Yani parlamentonun e, böyle Arabistan'ı tanıyor veya tanıyor geçinen ama çok da enteresan bir kitabı vardır onun.
Hı.
Halif's Last Heritage diye.
Bunu okumayan bir adam yani olmamalı. Çok açık bir şey. Çünkü çok hoş bir gözlem o. Ve bilerek gözlem.
Dilimizde de var mıdır efendim bu kitap?
Halifenin yok işte, bunlar yok. Mesela ben sana söyleyeyim. Bu memleketin uzmanı var. Hindistan'ın iki harp arasındaki en iyi durumunu anlatan kitaplardan biri bu dünyada Halide Edip'in Inside India'sıdır.
Hmm.
Herkes okuyor bunu Bible gibi, böyle İncil gibi. Oralarda Türkçe'de yok bunun tercümesi. Bir de ayıp yani, bizim milli kadın şeyimiz böyle, mütefekkiremiz falan.
Evet.
Saçma sapan bir memleketiz. Bunun üzerinde durmak lazım ve ben e, pek kızarak söylemek istemiyorum ama mesela iki tane mühim e, hanım var bizim memlekette hatun hocalardan. Birisi bunun rahmetli çok sevdiğim Mine Urgan.
Tabii ki efendim.
İkincisi de seversin sevmezsin onun kadar kıymetli olan bir e, şey vardı. E, Sadri Maksudi Arsal'ın kızıdır mesela. E, şeyi söyleyeyim size. E, büyükelçilik falan yaptı Roma'da. Şimdi şu anda aklımdan çıkıyor isim. E, bunun birisi Fransız filolojide.
Çocuklar bulsanıza hoca, yani bütün ailesini sayıyor da isim aklına gelmiyor bazen.
Fransız filolojide Jean, Jean Genet'in Jean Genet'in e, üzerinde yazılan en büyük tezlerden biri çağdaş Fransa'nın.
Jean Genet üzerine yazmış.
Adile Hanım, evet, Adile Ayda, Jean Genet üzerine git bak literatürde. Yani Türkiye'de Fransız filolojide modern Fransız edebiyatı Ayda, Jean Genet.
Soyadını duyamıyorum. Ay, Jean Genet'i biliyoruz da Adile Ayda'yı bilmiyoruz işte, salaklığımıza bak.
E işte o incelemiştir. Mesela Mine Urgan da öyle İngiliz filolojisinde. Fakat bunların ikisi de bu beğenmiyorlar bu Halide Hanım'a.
Mina Hanım muhteşem.
Birisi sağcı buluyor, öbürü solcu buluyor falan. Böyle saçma sapan şey.
<laughs>
Ne alakası var ya?
Şu haritayı tekrar verelim mi?
<clears throat> Ne alakası var sizde? Yani şunun yaptığı işler var doğru dürüst. Hiç de öyle yama, şey yabana atılacak biri değil.
Hocam yani şu hanımefendi size de soruyorum.
Kusura bakmayın.
Bu cetvelle çizilmiş olan sınırlar ee, şey, yani şeye mahkum mu?
Hiçbir şey ifade etmez.
Tekrar e, revizyon geçirecek demek mi?
Şöyle.
Bilmem ben neye göre geçirecek ki? Ürdün niye revizyon geçirsin ki?
Şöyle hiçbir şey geçirmez. Bir şey yok ki üstünde. Petrol yatağını bölmüyor.
Bence de hayır bir şey getir. Yani yani bir de bir şey söyleyeceğim. Mesela biz şey zannediyoruz. Allah'ım bütün dünya Türkiye ile uğraşıyor. Bütün dünya Orta Doğu falan. Yok, sıkılındı bundan. Yani bir de şey de değişiyor.
Aha.
E, para kaynağı eskisi gibi petrol tamam önemli okey. Ama başka bir şey var. Yani yapay zeka var, bu çip üretimi var falan.
Hı hı.
Biraz daha bunun üzerine hani bu stratejistler kafa yoruyor. Yani bu çip üretimi Tayvan'dan alınıp başka yerlerde taşınacak mı güvenlik anlamında? Çin bir yapay zeka şeyine girdi, devrimine. Buna nasıl yetişecek? Mesela Almanya kendini nasıl reforme edecek? Hani biz anlıyorum eli çubuklu dayılar Böyle tıp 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 falan da dünya bununla böyle bütün kimse umurunda değil.
Gidemeyecek.
Bakın arkadaşlar, kimsenin umurunda değil şu anda Orta Doğu. Hani onu söyleyeyim. Onun için de abi siz işte Körfez Arapları falan, hadi abi bir anlaşma anlaşma yapın. Bu işi bitirin. Güzel güzel herkes ticaretini yapsın. Bizi de yormayın diyorlar aslında Türkçesi. Hani biz böyle herkes buralarda teoriler falan. Yani öyle bir şey yok.